Selam gençler ve kendini hala genç hissedenler, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Bugün sizinle yine bomba gibi bir videoyla beraberim. İzmir bombası yapacağım. Saat şu an on bire on geçiyor. Benim canım deli gibi tatlı çekti. Dedim ki kolay ve pratik hangi tatlıyı yapabilirim ve evde hani böyle çok malzeme gerektirmeyen İzmir bomba yapabilirim dedim. İki yıl İzmir'de yaşamıştım. O zaman çok yedim. Bilmiyorum, bugün denemek istiyorum ama nasıl olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Yapımı kolay gibi görünüyor. Gibi görünüyor değil aslında. Yapımı evet çok kolay. Ama tabii onun kıvamını, tadını tutturmak bence çok zor. İzmir dışında bir kere yemiştim başka yerde ama yani o İzmir'deki gibi asla değil. Bugün ben nasıl yaparım, ne kadar <laughs> yaparım, ne kadar benzer bilmiyorum. Ama elimden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışacağım. O zaman hamurunu yapmakla başlayalım. Hamuru dünyanın en kolay hamuru falan olabilir yani. Gerçekten çok çok az bir malzemesi var zaten. Önce bir buçuk su bardağı unu şöyle bir kaseye ekliyorum. Daha sonra şöyle ortasını açıyorum. Ortasını açıp içine bir çimdik tuz ve bir tatlı kaşığı şekeri ilave ediyorum. Daha sonra iki yemek kaşığı yağ ilave ettim. Ve son olarak da şöyle yarım su bardağı su koyuyorum. Ama bu su ılık su olacak. Ilıklığı da sıcağa yakın ılık değil de biraz daha soğuğa yakın ılık olacak. Malzemesi bu kadar. Yani bu kadar kolay. Ve önce şöyle bir kaşıkla karıştırıyorum ben. Malzemeler şöyle topak topak olduktan sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Şöyle hamuru iyice yoğurdum ben. Ama ben yoğurduktan sonra şunu fark ettim ki beyaz un değil de yanlışlıkla kepekli un kullanmışım. Ne yapacağız? Olur mu böyle? Belki biraz sert olabilir ama şu an bunu da atmak istemiyorum sonuçta. Neyse, bundan devam edelim. Ama siz benim gibi böyle şeylik yapmayın. Kullandığınız una gerçekten dikkat edin. Nasıl böyle bir şey yaptım, nasıl fark etmedim onu da bilmiyorum. Yani anlamadım. Neyse artık. O zaman bu hamurun üstünü streç filmle kaplayıp on beş dakika bekletiyorum. Daha sonra yine görüşürüz. Evet, hamurumu ben yirmi dakika dinlendirdim. Şimdi tezgahta biraz ince uzun açacağım. Sonra bezeler halinde on yedi on sekiz parçaya böleceğim.
Evet, şu şekilde açtım ben. Şimdi bunları ceviz büyüklüğünde böleceğim. on altı parçaya böldüm ben bunları. Hatta büyüklükleri şu şekilde. Şöyle hepsini tek tek yuvarlayıp kenara koyuyorum. Son bezemi de yuvarladım ve böyle küçük küçük parçalar halinde bezeler yaptım. Bu arada ben fırınımı iki yüz elli dereceye ayarladım. Önceden ısıtılmış fırın olması gerekiyor çünkü. Ben içindeki çikolatası için şöyle Nutella kullanacağım. Bu Nutella'yı da iki buçuk saat buzlukta beklettim ben. Ki sert olmasını istiyorum biraz. Aşırı sert değil ama biraz toplanmasını istiyorum. Pişerken hamuru hem hemen pişmesin hem de hamuru patlamasın diye. Şimdi ben bezelerimi önce şu şekilde elimle açıyorum. Daha sonra merdane yardımıyla daha ince bir hamur açacağım. Daha sonra böyle açtığım bezelerin içine bir tatlı kaşığı Nutella koyup kapatacağım. Ve aynı işlemleri diğer hamurlar için de uygulayacağım. Evet, şimdi sonuncu bombamı da yaptım. Şimdi iki yüz elli derece fırınımı iki yüz yirmiye düşürüp beş altı dakika pişireceğim. O zaman beş altı dakika sonra görüşürüz. Evet, bombalarım pişti. Tabii ben kepekli un kullandığım için görüntüsü biraz değişik ama umarım tadı güzeldir. Ben altı dakika pişirdim. on dakikada dışarıda beklettim ki yerken dilim damağım yanmasın. Aşırı sıcak çünkü. İçindeki çikolata daha da sıcak oluyor. Şimdi en sevdiğim kısım tadım kısmına geldik. O zaman tadıyorum. Hı hı. Tadı gerçekten çok güzel ama tabii bir İzmir bomba kadar değil. Ama kesinlikle güzel. Bence siz de deneyin. Hem dediğim <coughs> Hem dediğim gibi pratik ve yapımı da kolay yani. Çok uğraştıracak bir şey yok. Malzemeler de gördüğünüz gibi herkesin evinde olan bir şey. Ben Nutella kullandım. Siz farklı bir çikolata da kullanabilirsiniz. Ama gerçekten beğendim. Tarifi denerseniz aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi de unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.